Evet arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz kanalımıza. Bundan böyle bu kanalda yemek tarifleri vereceğiz. Şimdi bugün hatta programımızın, daha doğrusu bölümümüzün adı şöyle olsun. Sevgili Selçuk da burada bu arada.
Ne oldu? Ha.
Selçuk orada mısın? Heh, sen çekiyorsun.
Buradayım burada. Ha.
Şey var, bugün Selçuk'la ne yapamayacağız?
Ne yapamayacağız?
<laughs> Bugün ne yapamayalım mesela? Ne istersin?
Bugün mesela fırında patates yapamayalım. Çok canımız istesin ama yine yapamayalım.
Şimdi gördüğünüz gibi soğan doğramayı bile beceremedim.
Bu arada senin yüzünü çekecek miyim sadece şey mi, eller mi?
Yo, eller eller hocam. Yani burada önemli olan ben değilim.
Ha tamam.
Burada önemli olan hocam sadece kuru fasulye.
Ha.
Şimdi bir gün, daha doğrusu 10 gün öncesinden dolapta beklettiğimiz salçayı ilk önce biraz kavuracağız. Şöyle gördüğünüz gibi.
Evet, pamuklanmış hocam o.
Pamuk önemli. Onu bilerek yapıyorum ben.
Evet.
Yani çünkü o biraz daha karamelize oluyor kuru fasulyenin içinde.
Aha.
Pamuklu salça tercih ederseniz bence gayet lezzetli olabilir. Biraz şöyle göz kararı bu arada.
Evet.
Bu şey ama yani hani göz kararı da şeydir.
Burada mı kalayım, geri mi döneyim şimdi?
Sürekli bak şuraya dön.
Tamam.
Sürekli yapıyorum anlamına gelir.
Şu ekranda bir şey çıktı, onu kapatamıyorum ya.
Göz kararı. Onu kapatamıyorsun, o kalıyor. O çeksin, sen şey yapmasın. Şöyle biraz jülyen doğradığımız soğanları biraz kavuracağız. Yaklaşık 2-3 dakika. Ben 2-3 dakika kavuruyorum ama tabii siz isterseniz 4-5 dakika kavurabilirsiniz.
2-3 dakika mı, 4-5 dakika mı?
Ben 2-3 dakika tercih ediyorum. Bir şey eksik geliyor hocam bana. Bir şeyi bir tık tuzumuz burada.
Tuz.
Okey. Tuz şöyle.
Tuz mu şeker mi?
Şöyle efendim. Bunu da kavuracağız.
Şu ekranda çıkan şeyi kapatamıyor musun ya, eletiği?
Bu da bu arada birazdan yani fasulyeden sonra yapacağımız pilav tenceresi.
Ya. Pilav da var yani işin içinde.
Bunu yıkamak <laughs> lazım aynen. Pilavı da bir sonraki hafta paylaşacağım sevgili izleyenler. Bu arada abonemize <laughs> kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Kavurduktan sonra tekrar buradayız.
Çıkıyorum kayıttan.
Çık.
Çıkamadım, kapatsana şunu. Ne durumda eş?
<laughs> Burada olmadığınız dakikalarda bir salçayla şeyi kavurduk, soğanı kavurduk. Biraz karamelize oldu ve bir tık
Biz videonun başında ne yapıyoruz demiştik ya?
kuru fasulye.
Ha doğru yoldayız yani.
Ha.
Ha tamam.
Ha yani benzemiyor galiba değil mi? Yok la, benziyor.
Şu anda pek bir şeye benzemiyor bu.
Bir şey eksik. Bir şey eksik. Yani bunu böyle herhalde pişirmeyeceğiz değil mi hocam?
Ya, evet. Hocam bu su falan lazım galiba buna ya.
Büyük ihtimalle şöyle. Ha, tuzu unuttuk bu arada.
Ya tuz sonraki iş abi, baksana tuza varana kadar yani.
Hayır abi. Tuzu koyacağız ilk önce şöyle. Ben bir tatlı kaşığı şey yapıyorum.
Biz ne kadar koyalım?
Yani tabii bu tuzu ne kadar sevdiğinizle alakalı ama ben bir tık seviyorum.
Tamam tamam. Tamam.
Şöyle biraz şöyle koyalım. Tekrar biraz kavuralım ki tuz hocam çok önemlidir. Bir yemeğin tadını veren çok önemli bir etmen.
Evet.
<clears throat>
Etmen.
Tabii bu arada seçeceğiniz bardak çok önemli. Ben genelde yemeklerimi bu bardakla yapıyorum hocam.
Evet.
Hatırlıyor musun bardağın ne olduğunu?
Hatırlıyorum hocam.
Heh.
Biraz daha şu bence daha çok.
Hayır hocam, bir tane daha koyacağım işte. Onun şeyini ben biliyorum çünkü.
4 duble su koyacağız.
4 duble su koyuyoruz. Dublemizi de gördünüz şöyle şu şekilde.
Evet. Birazdan tekrar sizlerle olalım mı?
Tamam.
Bence bir kapatalım, bir şans verelim.
Dur şimdi çevireyim.
Ha.
Kısık ateşte.
Tamam.
Şöyle biraz şöyle. Heh. Altını da kısıyorum ben. Heh.
Tamam.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız bu arada. Finalde görüşeceğiz.